Evet, herkese merhaba. Ee, bu eğitim serimizde temel assembly programlamayı göreceğiz. Ee, seksen seksen altı işlemcisinin üzerinde bir assembly programı nasıl yazılabilir? Ee, buna değineceğiz. Bunun için de E M U seksen seksen altı emülatörünü kullanacağız. Ee, eğitim içeriğinde e, bir giriş bölümümüz de olacak, yani bu bölüm. Sonrasında e, seksen seksen altı işlemci mimarisinden biraz bahsedeceğiz. Çünkü e, bir pro-, assembly dilinde bir program yazmak için e, assembly'nin e, pardon yazdığımız donanımın mimarisini de bilmek gerek, bilmemiz gerekiyor. Assembly dili tamamen donanıma bağımlı bir dil. Yani yazdığımız işlemcinin komut setine, mimarisine tamamen bağımlıyız. Bu yüzden bir öncelikle kısa e, programlama yönelik bir işlemci mimarisini görmemiz gerekecek. Ardından assembly programı yazmaya başlayacağız. Aritmetik ve lojik işlemlerle de git-, devam edeceğiz. Mesela burada, bu bölümde de e, add, sum, add ve sub, yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerine bakacağız. Dördüncü bölümde kaydırma ve döndürme işlemleri. Burada shift ve e, R O R, yani rotate ve e, shift kaydırma işlemlerine değineceğiz. Beşinci bölüm dallanmalar. E, program e, akışında dallanmalar yapacağız. Bunları nasıl yapıldığını göreceğiz. Altıncı bölüm direkt direktifler, assembly, assembler direktifleri. E, birkaç direktif var, onları göreceğiz bu bölümde de. Son bölümde de segmentler ve prosedürler. Bu bölümde segment tanımlamayı ve prosedür tanımlamayı, bunları tanımlarken nereye dikkat etmemiz gerektiğini göreceğiz. O zaman ilk bölümde başlayalım. Bu bölümde kısa bir giriş yapacağız. Mesela burada mikro işlemcinin ne olduğundan biraz bahsedelim. Yani mikro işlemci bilgisayarın e, kalbidir desek yanlış olmaz. E, mikro işlemci bilgisayardaki bütün işlemleri yöneten e, birimdir. E, içinde neler var? İçinde kaydediciler, yani register'lar var. Bunlara Türkçe'de yazmaç da deniyor. Yani çünkü e, peki ne işe yarıyor? Bu yazmaçların, yani bu kaydedicilerin içine e, e, veri yazabiliyoruz. Geçici olarak bu verileri tutuyor ve bu verileri işlemciye veriyor. İşlemcinin direkt e, RAM'den, yani memory'den bir e, veri alması uzun sürebiliyor. Dolayısıyla biz bu veriyi ilk başta register'lara taşıyoruz. Register'dan işlemcinin veri alması çok daha hızlı oluyor. Bir diğer e, birimi komut kod çözücüsü. Bu instruction decoder diye geçiyor. E, işte e, işlemci içinde gelen emir byte'larını çözüyor ve işlenebilir hale getiriyor bu birim. Aritmetik ve mantık birimi var. Ve bütün o işte aritmetik ve lojik işlemleri bu birim, birimde yönet, e, yürütülüyor. İşte toplama, çıkarma, çarpma, bölme, işte e, and, or, X O R, yani şey ve veya ya, ya da işlemleri.
Frekans üreticimiz var. Bu da hani işlemcinin frekansı ile ilgili. Mesela diyoruz bir gigahertz işlemci, iki gigahertz işlemci falan diyoruz ya. Bu frekans işte bu e, işlemcinin frekansı ile ilgili. Bu frekans üreticinin farkından ortaya çıkıyor. Zamanlama ve kontrol elemanları var. Bunlar da işlemcinin e, hangi prosesi önce alacağını, hangi prosesi sonra alacağını gibi işlemleri kontrol ediyor. Interruptlarla ilgileniyor. Yani kesmelerle ilgileniyor. Şimdi Intel seksen seksen altı işlemcisinden bahsedelim biraz. Bu seksen seksen altı işlemcisinin, yani neden seksen seksen altı kullanıyoruz? Öncelikle e, genel amaçlı olarak üretilen ilk mikro işlemcilerden biri. Zaten Intel seksen seksen altı işlemcisiyle birlikte genel amaçlı, yani çok popüler oluyor bu işlemci ve genel amaçlı olarak işlemci üretiminin e, miladı sayılabilir bir iş, bu işlemci seksen seksen altı. Zaten beş Haziran iki bin on sekizde de Intel bu seksen seksen altının kırkıncı yıl dönümünü kutluyor. Yani bu, bu işlemci Intel için de çok önemli. Yani üzerinde kırk yıl geçmiş olmasına rağmen mesela hala şu an günümüzde mesela e, Pentium ve bu Intel Core işlemcilerin temeli bu seksen seksen altı işlemci oluyor. Benzer komut setini kullanıyorlar. Yani daha çok daha gelişmiş halde tabii. Ama temeli, e, temel komut seti bu seksen seksen altıdan geliyor. Ve bu mimariyi de X seksen seksen altı, X seksen altı, X seksen altı mimarisi adını veriyorlar. Yani bu da oradaki seksen altı değil, seksen seksen altının seksen altısından geliyor. Böyle bir işlemciden bahsediyoruz. Ee, peki ne gibi özellikleri var? Tabii o zamanın e, teknolojisiyle şu anki e, işlemcileri çok kıyaslayamayız. Mesela bu on altı bit, bit, bitlik bir işlemci bu. seksen seksen altı. Şu an günümüzde altmış dört bitlik işlemciler var. Mesela yirmi bitlik bir adres hattına sahip ve sadece bir megabayt bellek adresleyebiliyor ki günümüzde hani altmış dört bitlere geçtim. otuz iki bitlik işlemciler bile dört gigabayt bellek adresleyebiliyordu. Yani çok, e, günümüzün çok gerisinde, e, aslında, e, eski bir teknoloji. Mesela altı tane, e, emir byte'ını kuyruklayabiliyor. Yani, yani emirleri bellekten çekiyor ve, e, e, işte çalıştırmaya hazır hale getiriyor. İşlemci işte bir emri bitirdikten sonra hemen oradan kuyruktan sonraki emri çekip çalıştırmaya devam edebiliyor. Ve kırk üçlü bir entegrede kırk üçlü bir entegrede bulunuyor. Mesela şurada bir fotoğraf verilmiş. Ee, tabii günümüzdeki işlemciler böyle kırk üçlü falan değil, çok daha fazla, hatta sayılamayacak kadar ucu var. Pini var. Ee, o işlemci yuvasına falan yerleştirirken orada bir sürü delikler var. Ee, çok dikkatli olmak gerekiyor o yüzden. Bir pini kırmamak için.
Ee, bu şekilde bir işlemciden söz ediyoruz. Peki, heh, buradan makine diline geçeceğiz. Makine dili nedir? Şimdi bilgisayarlar bildiğimiz üzere sıfır ve birlerden çalışıyor. Birlerle çalışıyor. Tabii bu sıfır ve birlerle bir makineyi yönetmek için bir dil, yani bir arayüz geliştirmemiz gerekiyor. Bu sistem dili, hani makine dili sıfır birlerle sıfır birlerle yazılmış bir dil. Tabii bunda e, bu dilde bir program yazmak oldukça zor çünkü hani sıfır ve birlerle nasıl bir program yazabilirsiniz? Yani bunları bir dizi haline getireceksiniz. sıfır bir sıfır bir sıfır bir diye ve makineye vereceksiniz. Bunun düzgün olarak çalışması bekleyeceksiniz. Çok zor. Hatta biz günümüzde bile sıfır birlerle bir işlem yapacağımız zaman hexadesimal gösterimi kullanıyoruz. Bakın şurada hexadesimal gösterim var. Bunların mesela her biri dört bite karşılık geliyor. Mesela dört bir dört bir sıfır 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 oluyor mesela. Değil mi? Aynen. Veya C işte bir bir sıfır sıfır mıydı? Bu tür şeyler, bu tür gösterimler kullanıyoruz. Mesela şuradaki her bir harf dört bite karşılık geliyor. Ve uzun sıfır sıfır bir yazmıyoruz mesela. E, hexadesimal gösterimin e, o kolaylarından faydalanıyoruz. Ona rağmen hani bu e, tek tek sıfır birlerle program yazmak oldukça zor. Bunun, bunun için e, assembly dili, dili geliştirilmiş. Bu sembolik bir dil. Yani diğer adı da sembolik dil diye geçiyor zaten assembly'nin. E, buradaki sıfır birlerle yazılan ifadeleri, dizileri biz e, sembollere atamışız. Mesela move'un kendi içinde aslında kendi, kendi e, S M, makine dilinde mesela karşı sıfır bir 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 mesela o bir sıfır birlik bir karşılığı var. Ama biz bunu e, move kelimesiyle sembolik sembollüyoruz. Ha, bu şekilde ne oluyor? Biraz daha okunabilir. Biraz daha e, yazması, insan açısından yazması kolay bir dil geliştirmiş oluyoruz ki bu e, programlama dilleri arasında en düşük seviyede olan bir dil, assembly dili. Normalde programlama dilleri C, C Sharp, Java, Python gibi diller çok daha yüksek seviyede, çok daha fazla insan diline yakın e, ve programlama becerisi, programlama işte o dillerde program yazmak çok daha kolay Assembly'ye göre. Assembly yine en düşük katman. Assembly'de her bir kod yazacağımız zaman donanımı düşünmemiz gerekiyor. Ama mesela diğer Python gibi programlama dilinde donanımdan bağımsız kod yazabiliyoruz. Şimdi Assembly'nin e, Assembly emirleri dört alandan, dört alandan oluşuyor. Label, mnemonic, işte mnemonic diye geçiyor yani. Evet, öyle okunuyordu. Operand, operandlar ve comment yani yorum bölümü.
Buradaki move, add, sub, not, move, inc şeyleri, sembolleri mnemonic diye geçiyor. A X işte sıfır beş, A X on, A X sıfır beş mesela şuradaki ifadelerde operand diye geçiyor. Burada yok ama yorum satırı ekleyebiliyoruz. Noktalı virgülden sonrası yorum satırı oluyor. Ve işte en başında da bir ifade yine yazıp iki nokta eklersek o da label olmuş oluyor. Label'ları da e, dallanmalarda kullanıyoruz. Şimdi e, E M U seksen seksen altıdan bahsedelim biraz da. Bu E M U seksen seksen altı nedir? E, aslında bir emülatör ama bir simülatör değil. Yani emülatörle simülatörün ne farkı var? Simülatör tamamen bir e, ortamı simüle ediyor. Yani e, tamamen ayrı bir ortam oluşturuyor yani kendi içinde. Emülatör ise mevcut sistemin kaynaklarını kullanıyor. Ona emüle ediyor. Yani ona o, onu kaynağı kullanabileceği hale getiriyor sadece. Bu şekilde düşünebiliriz emülatörle simülatörün kaynağı e, farkını. Şimdi e, biz bu E M U seksen seksen altı içinde bir assembler var. Assembler e, bizim yazdığımız kaynak kodunu, assembly kaynak kodunu derleyip e, derlememizi sağlıyor. Sonrasında da emülatörle, emülatör bölümüyle çalıştırabiliyoruz bu kodu ve işte o, o kod çalışırken register'ların durumunu görebiliyoruz. Veya e, işte bayrakların durumunu görebiliyoruz vesaire. Yani bu şekilde programı yazıp o program çalışırken biz işlemcinin durumlarını gözlemleyebiliyoruz bu program üzerinde. Böyle güzel bir program. Şimdi buna bir bakalım. Bu programa. Ay, hemen geçelim. Ee, şimdi E M U seksen seksen altı Windows üzerinde çalışabiliyor sadece. Windows e, sürümü var. Ee, ayrıca çalıştırdığımız işlemcinin de bir x seksen altı mimarisinde olması gerekiyor. Windows üzerinde çalışan işlemcinin. Yani Windows'un üzerinde çalıştığı işlemcinin. Benim mesela bilgisayarımda Intel Core i beş işlemci var. Onun üzerinde şu an sanalda bir Windows çalıştırıyorum. E M U seksen seksen altı programını başlatıyorum. İlk başladığında böyle bir menü karşımıza geliyor. Buradan kendi tutorial'ı var. Kod örnekleri var. Biz new'e bas, basalım. Yeni bir dosya oluşturalım. Şimdi burada com, exe, bin ve boot var. Bu dört tane dosya çeşidi var. Buradan com, e, burada com aslında bunun hepsi uzantı. Nokta com uzantısı, nokta exe uzantısı, nokta bin uzantısı, nokta boot uzantısı. Bunların hepsi bir uzantı aslında. E, com'da çok basit düzeyde programlar yazılabiliyor. Saf olarak işte assembly kodu yazıp çalıştırabiliyorsunuz. Yani küçük programlar için kullanılıyor. Exe daha büyük programlar için kullanılıyor. Mesela Exe Windows'da çok karşılaşmışsınız Exe ile. Birçok programın Exe sürümü var. Exe executable file'dan geliyor zaten. Yani çalıştırabilir dosya.
E, Exe sürümü var. Exe sürümüyle çalıştırıyorlar. E, çalışıyor Windows'ta. Bin binary'den geliyor. Yani ikili dosya e, ikili dosya oluşturmak için kullanıyoruz. Boot da bu sistem dosyalarıyla ilgili olması lazım. Bayağı ileri seviye bir e, alan. Biz yani basit programlama yapacağız. Temel programlama yapacağımız için C O M template'i kullanacağız. nokta com uzantılı dosya üreteceğiz. OK diyoruz ve bir dosyamız açılıyor bize. Mesela burada demiş işte ha, bu template'in location'ını, konumunu vermiş. Önemli değil. Mesela bakın, burada noktalı virgülden sonrası yorum satırıydı. Bunlar mesela şunlar hep yorum satırı. Bunları, ha, silebiliriz. Add your code here demiş. Bu bölüme kodlarınızı yaz, kodlarını yaz demiş mesela. Biz basit bir kod yazalım. Move A X virgül on h diyelim mesela. A X'e on h on h'e ata diyelim mesela. A X'e on h ata. Yani on h dediğimizde on hexadesimal. Yani hexadesimal olarak on değeri. Emulate dediğimizde mesela bu emulate eder ve şu kodu single step'e çalıştırdığımızda mesela bakın A X'e on h atadı. Bu arada A X, B X, C X bunlar ne? Bunlar bizim register'larımız. Şunlar da mesela register. Bunları mimari bölümünde bir dahaki bölüm göreceğiz detaylı olarak. Şimdi buradaki e, tuşlardan biraz bahsedeyim. Bunların ne? Yani new'i gördük zaten. Bu yeni dosya oluşturdu. Open bir dosya açıyor. Examples bölümünde örnek kodlar var. Bakın. Şöyle ne o diyelim. Mesela bir tane örnek kodu açtı. Veya palindrom kodu var. Onu açtı mesela. Böyle güzel örnek kodlar var. Save bölümünden bunu save edebiliyorsunuz. Normal S, nokta A S M uzantılı bir e, E M U seksen seksen altı dosyası veriyor size. Compile bölümünden derleyip kaydedebiliyorsunuz. O yani bakın bunu derlesek e, mesela nokta com uzantılı, pardon, nokta com uzantılı bir binary e, ikili çalıştırabilir dosya verecek bize. Bakın kaydetmiş olması lazım şimdi, close. Kaydetmedi mi? Nereye kaydetti o? This P C M seksen, ha, buraya kaydetmiş mesela bakın. Ama bu benim bilgisayarımda çalışmayacak muhtemelen. Yok, bir dakika. Nereye kaydetti o? Ee, Documents mıydı? Yok. Neyse, masa üstünde kaydedelim. Bakın geldi buraya. Tabii bu benim bilgisayarımda çalışmayacak. Çünkü benim bilgisayarım seksen seksen altı işlemcisiyle çalışmıyor. Bu direkt seksen seksen altı işlemcisine bağımlı bir kod. Yani assembly dediğimiz gibi assembly'de program yazarken direkt işlemciye bağımlı olarak yazıyorsunuz. Benim ne kadar x seksen altı mimarisi olsa da işlemcimde bu programı çalıştıramıyor. İşte bu programı çalıştırmak için e, Emülatöre ihtiyacımız var bu yüzden. Emülatör bu kodu e, benim kendi işlemcime de çalıştırabilir hale getiriyor. Mesela emulate deyince mesela burada çalıştır, direkt çalıştırıyor. Bu mesela buradan tek hatta satır satır çalıştırabiliyorum. Bunun dışında şu emulate bölümünden hani emulate ediyor. Bunu gösterdik. Calculator ve Converter diye iki tane güzel aracımız var bizim. Converter e, sayıları mesela hexadecimal on, on sayısını mesela bunu desimale çeviriyor. Oktala yani e, sekizlik sayı birimine çeviriyor ve e, binary yani ikili sayı sistemine çeviriyor. Böyle güzel bir aracımız sekiz bit ve on altı bit çevirme yapabiliyor. Ki bu bizim zaten e, bilgisayar bizim, bizim seksen seksen altı işlemcimiz sekiz bit ve on altı bit e, register'ları kaydedicileri desteklediği için e, güzel bir işte sayı çevirme e, aracı ve calculator'ımız var. Bu da mesela decimal, hexadecimal, oktal ve binary olarak e, aritmetik işlemler yapabiliyor. Mesela show result, bu tabi e, işte sonucu göster. Mesela on ile onu toplayalım ve bunu binary olarak bize göstersin. Enter dediğimizde mesela yirmiyi verdi bize. Binary yani ikili olarak göstermemi iste, isteseydim mesela on ile onu toplayınca yirmi sonucu bize mesela Enter'a tıkladığımda binary olarak gösterecekti ki mesela kaç yazdı? Ee, şu dört, şu da on altı, toplam yirmi etti aynen. yirmi sonucu bize verdi. Böyle iki tane güzel küçük aracımız var. Bunlar da işte option bölümü, işte buradan ayarları falan var, çok önemli değil. Genelde zaten biz sadece şu new'den bir comp template açıp buraya kodlarımızı yazacağız ve emulate edeceğiz. Şu iki aracı da güzel kullanabiliriz. O halde bir sonraki bölümde mikro işlemci, işlemci mimarisine devam edelim.